Evet millet, selamlar. Rainbow Six Siege'de huduttayız. Hudutta sınır yoktur diyoruz ve olaya bodoslama atlıyoruz. Evet, araç çıkışına gireceğim. Buradan ne kullanabiliriz? IQ alıp alt katta bir gezinebiliriz sanki biraz. Bu arada şu IQ'nun bu silahını değil de bu silahını kullanmayı daha çok seviyorum.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Hatta AUG da deneyebiliriz. Ne zamandan beri onunla oynamadık.
10 seconds to insertion. Insertion in 5 seconds.
Oo, bu arada
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
sesi de ilginçmiş.
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
Evet, bu tarafta herhangi bir şey yok galiba.
You have dropped the defuser.
Hadi oradan be. Ne alakası var? Ne yaptın? Burayı açtın. Çok zekisin. Harikasın sen de. Aa, nasıl?
Friendly, last operator standing.
İmkanı yok bu silahla böyle vursun rahat rahat ya.
All friendlies have been eliminated.
Kötü oynadım ya. Ben ikinci kat diye tahmin ediyordum şu. Balkonun olduğu kısım zannediyordum ya. Benim hatam. Kötü oynadım. Kat 1 havalandırma atölyesi, atölye, havalandırma odası atölye diyor. Doğudan girebiliriz. Tercih edemedim. Bakacağım şimdi duruma göre.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Bunlara bir bravo girebilirim.
10 seconds to go. 5 seconds to insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Niye atlayamadık biz? Kamerayı şöyle spotlayayım.
Loading new magazine.
O şimdi benim burada olduğumu hiç tahmin etmiyordur var ya. <laughs> Ona küçük bir latife yaptım.
Switching to AR. Activating adrenaline surge.
Var mı bir şey burada? Yok gibi gözüküyor. Şunu alabiliriz.
The defuser is no longer in your possession.
Başka? Ela da maşallah.
The defuser is now secured. You have dropped the defuser. Op 4 last stop standing.
O büyük bir ihtimal oraya tutuyor ya.
Maestro is low. 1 8. Throw a drone at him.
Allah Allah.
One friendly operator remaining.
Allah Allah. İlginç ya. Bu adamın Allah'tan round'u aldık ya.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Kardeş ne oynadın be? Vallahi billahi ne oynadın ya? Tamam sensin sensin de. Sen kimsin yani hani? Cephanelik. Torna alayım ya. Ne zamandan beri seni oynamıyorum.
Be ready to engage Op 4.
Trauma plate.
Razor wire deployed. Throwing razor shell. I'm ready to pop.
10 seconds to insertion.
EDD mounted. Don't stand close.
Down to 5 seconds.
EDD mounted.
Device positioned.
Razor wire deployed.
Bomb located by Op 4.
This'll rattle them.
Device deployed. Place device.
Hatta bu buraya takılırsa bence.
Device primed.
Setting a razor shell. And it's ready.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Throwing a razor bloom. And it's set to blow. Changing mag.
Bombayı mı aldı o, ne yaptı?
Window is barricaded.
Yavrum benim bir şey yaptı ama hiç anlamadım. Ay. Sesini aldım da bunu Montagne olarak algıladım. Bunu tahmin etmiyordum hiç. Vallahi bizimkiler hiç sight'lı might'lı oynamadılar öyle. Kafalarına göre takıldılar. Reinforce atıyor biri. Çılgın bunlar ya.
1 Op 4 remaining. Mission critical. Bomb defuser activated. You have been spotted by hostiles. Fall back.
Vallahi çılgın bunlar.
Defuser located. Disable it.
Çok crazy çocuklar bunlar. <laughs> Agam şu anda şov yapıyor. Aga'nın keyfini bekliyoruz.
Defuser has been destroyed. Mission successful.
Ama gereksiz bir hareketti yani. Rook'un yaptığını tasvip etmiyoruz. Belki yanlışlıkla atmış olabilir. Heyecandan eli ayağı birbirine karışmış da olabilir. Diyeceğim ama tabii ona inanırsanız eğer o noktada. Banyo vezneler savunulması zordur. Aruni alalım. Aruni alıp şeyi açmam lazım. O aradaki rotasyonu açmam lazım.
Be ready to eliminate hostiles.
Rahat rahat girip çıkabilelim. Zaten açıkmış.
Laser gate in position.
10 seconds to insertion.
Şurayı da kapatalım.
5 seconds left. Op 4 has located the bomb. Get ready to engage.
Surya in place. Laser gate in position.
Bence güzel yerleştik. Hatch kapalıysa kapalı. Evet, biraz risk almıştım o noktada. Üstten mi attın gerçekten ya? Yani mute falan vardı bizde, işe yarayacaktı. Niye öyle şeyler olmuyor hiç? Zannediyorum Fuse'un kalkanı var.
Op 4 eliminated.
Oo, şov yaptı.
Mission successful.
Ne yaptı öyle? Vallahi doktor fazla söze gerek bıraktırmadı.
Yalnız eski şeyle, retro havayla da bu kask hiç olmamış ama <laughs> olsun. Doka verelim. Dok iyi iş yaptı, helal olsun. Evet, yine suya sabuna dokunmadan bir galibiyet aldık sayılır. Yani serinin devamı için kanalı takip etmeyi ve beğenmeyi, videoyu ayrıca yorumda da bulunmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.